Herkese merhaba canım arkadaşlarım, nasılsınız? Antep'ten hepinize sevgiler. Bugün de dedim ki videomu seslendireyim. Biraz yorgun olabilirim. Beni nerelerden izliyorsunuz? Antep'ten dedim ben. Antep'ten vloglarım geliyor. Sizlerden bir isteğim var. Kanalıma abone olursanız, beğenip bir zil açarsanız, bildirimler her akşam 7'de geliyor çünkü. Her gün bir video paylaşıyorum. 7'de de videolarımı izleyip beni desteklerseniz mutlu ederim. İster sesli ister sessiz ne tarz bir video istiyorsanız ben sizlere çekebilirim. Sessiz vloglarım sevildi. Ben çok teşekkür ediyorum. Önce beslenme videosu görüyorsunuz. Arkasında temizlik videosu gelecek. Onun arkasında da bir kurutma yemeği yapmıştım. Onu anlatacağım sizlere. Bugün biraz dediğim gibi veli toplantısı vardı küçük kızımın. Onun okuluna gittik. Veli toplantısı vardı. Çok da kibar bir öğretmenimiz vardı. Çok da seviyoruz. Hem kızım Puçesini seviyor. Hem de ben hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Seviyorum onu. Şöyle onun beslenmesini elma koydum gördüğünüz gibi. Ben bugün listesinde elma vardı. Büyük kızıma da şöyle noodle var. O yeni <laughs> keşfetti. Çünkü ben evime bu tarz gıdaları çok nadir sokuyorum. İstiyor ki çocuklar, yapacak bir şey yok. Sosunu da kendisi böyle yedekten de istedi. Sosunu da kenarına koydum. Hem bulaşıklarımı yıkıyorum hem de işe koyuluyorum. O bu şekilde demlenmeye bıraktım arkadaşlar. Daha iyi oluyor. Bir de büyük kızımı şimdi meyve koyacağım. Portakalları yarım ay şeklinde istedi. Ben her zaman ona beslemesini, meyvesini, o işte değişiyor meyve suyunu koyuyorum. Ama her gün sabit harçlık da versem onun beslenmesi giriyor. Bazen arkadaşlarıyla paylaşıyor. Birlikte yiyorlar. Paylaşımcı bir çocuk. Onu da söyleyeyim, altını çizeyim. Biz harçlık versek de bazen gözlemliyoruz. Aç kalıyorlar. Ve kızım hep paylaştığı için oradan biliyorum. Ve ben harçlığını verirken mutlaka beslenmesini de bırakıyorum. Çünkü oyuncağa para veriyorlar. Şöyle gösterdiğiniz gibi meyvesi hazır. Bu tabağa koydum. Bu aslında daha çok diyetçilerin kullandığı bir tabak. Bu yağ sızdırmıyor. Çok da kullanışlı bir şey. O yüzden iki kızıma da aldım. Bazen meyve, bazen de bu tarz soslu yemekler iyi oluyor. Poşetliyorum beslenme çantasını kirletmesin diye. Bu yöntemler var benden. Benden daha çok izliyorsunuz, görüyorsunuz. Bugün de değişik beslenme koyayım dedim ya. O videoyu çekeyim. Dün bir tane suluğumuzu kırdık Esma Beren'in. Onu koyuyorum. Poşeti açamadığı için poşeti böyle sardım. Öğretmen de yardımcı oluyor. Ona şişeyle koyuyorum. Annesi onu A101'de düşürdü. Yani bana şey dayanmıyor suluk. Her seferinde kırıyorum ve sizlere de gösteriyorum. Kızımın noodle'ının suyunu süzdüm arkadaşlar. Şu şekil. Bu şekil o süzüldü. Güzel bir şekilde üzerine önce kendi sosunu ekleyeceğim. Arkasından da Ketçap ve mayonez koyacağım. Şimdi ben böyle videolar paylaşıyorum. Shortlarım var. Shortlarda da izleyebilirsin. Shortlarım kurgu üzerinde arkadaşlar, gerçek değil. Onları herkes gerçek sanıyor. <laughs> Hatta benim kafayı kaçırdığımı sanıyorlar ama öyle bir şey değil. Gayet normal. Şimdi ben KPSS sürecimde olduğu için bu tür yani çocuklar istediği için hem bana da kolay geliyor. Sabah işte 7'de kalkıyorum. Gece 1'de uyuyorum çünkü derslerim oluyor. Bazen o dersleri de size çekiyorum. İşte bu kadın Zoom'dan ders alıyor. Nasıl KPSS hazırlıyor? KPSS hazırlanıyor. Ve soran akrabalar oluyor bana. Ulaşıyorlar, soruyorlar. Nasıl, verimli mi diye. Ben tabii ki o şekilde öneride bulunuyorum. Tabii ki benim Murat Hoca çok iyidir. Bize birçok şey öğretti şükür. Artık konular bitiyor ve kamplarım başlayacak. Alfa üzerinde kampları satın alabilirsiniz. Benim KPSS hazırlanan arkadaşlarım da var. Onları da biliyorum. Bana ücretsiz sebebi ise ben zaten paketimi aldığım için içine dahil bir de böyle güzel bize uygun <laughs> fiyata veren bir hocamız. Aslında onun gözünde para yoktu. Şu ezberci zihniyeti yok etmek için güzel bir sistem kurmuş. Gün boyu zaten video izledim. Derslerimi çalıştım. Şimdi kızlarımın işte sabah kalktım böyle güzel beslenmelerini hazırlıyorum. Bir tane sosu koydum içine kızımın şeyine, makarna şeyine, noodle'ına. Noodle'ın ismini bile karıştırıyorum bazen. Bu tarz gidecek, yapacak bir şey yok. Bir tanesini de dışına koyarsan dedi, fazladan var anne. Ben öyle seviyorum dedi. Şimdi biliyorsunuz depremden dolayı herkes salonda <laughs> yatıyor. Onlardan bir ailede bizim gibi bir sürü aile var. Kimse kibarlık etmesin. Bir deprem geçti. Halen mutfakta sallanıyorum. Ondan sonra bazen eşime soruyorum deprem mi oldu diye. Yani artçılar devam ediyor. Ama çok kötü bir şey. Ben konsolun üzerinde benim notları görüyordunuz. Artık bu odayı sildim ve yatak odamı ağır ağır notlarımı taşıyacağım. Çünkü 2+1 olduğu için ben daha sakin oluyor. Yatak odası biraz çocuklardan uzak oluyor. Çünkü çocuklar dikkatimi dağıtabiliyorlar. Bunu da yeni keşfettim. İstemeden onların sesi <laughs> duygusal giriyor yani. Ondan sonra duyu olarak alıyorum ve etkileniyorum. Dikkat süzgecine geçmiyor. Bunu fark ettim. O yüzden dedim ki şöyle güzel bir tertemiz sileyim. Kovanın içine aspirin koydum. Biraz da sıcak suyla siliyorum. Siz benim tenceremi görmüşsünüz. Her şeyi onu da ısıtıyorum. Neden doğalgaz ısınki değil? Bu çözünürlüğü daha iyi oluyor ve ben kendi bildiğim yönden ayırmıyorum. Aspirin de çok temiz ediyor hanımlar. Onu söyleyeyim. Uzun süre silme ihtiyacı olmuyor. Benim gibi KPSS hazırlananlar, çalışanlar için. Mobilyalarınızda, beyaz eşyalarınızda denediğiniz zaman göreceksiniz. Ben normal bir markanınkini aldım. Gayet de güzel. Uzun süre böyle parlıyor, bembeyaz yapıyor ve gerek kalmıyor. Ben çok çamaşır suyu kullanan bir insan değilim. Sebebi ise zaten burnum koku almıyor. Bir de kullandığım zaman böyle gözlerim etkileniyor ve mide bulantısı başlıyor. Zehirlenebiliyorum. O yüzden uzak duruyorum. Gördüğünüz gibi lise kitaplarım da burada. Ben genel kültür yeteneği lise kitaplarıyla hazırlandım.
Geçen fark ettim, hoca birisine harita sordu ve müthiş bir şekilde haritalama, görsel, uzmansal zekamı kullandığımı fark ettim. Bir anda da seslenirken <laughs> Allah diyorum, deprem mi oldu? Bu kızımın ders çalışma masası aslında. Ama ben kendim kullanacağım bu yıl. Onların odasına zaten sığmadı. Güzel, evimi seviyorum aslında. Küçük de olsa ben çok seviyorum. Rahat, huzurlu. Bina ortamı çok güzel. Ondan sonra kimseyi görmüyorsun. Herkes çalışıyor. Şöyle göstereyim. Oraların içine kitaplarımı koyacağım. Onun için silmem gerekiyor. Dip bucak böyle tertemiz yaptım. Temizlik vloglarımı sevdiğinizi biliyorsunuz. Sesli ya da müzikli isterseniz ben güzel bir şekilde size hepsini anlatırım arkadaşlar. Fark etmez. Aslında müzikli de benim işime yarıyor. Neden biliyor musunuz? Müzik ekliyorsun, geçiyorsun ama yazıyorum. Yazıyla da her şey anlatılmıyor. Biraz hayattan günlük vlog isterseniz çekebilirim. Ne yapıyor, ne ediyor, nerede yaşıyor <laughs> gibi. Tabii benim de kriterlerim var. Çocuklarım ya da eşim göstermiyorum. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Yeni gelen arkadaşlar var, ben görüyorum. Verilere bakınca evet, yeni gelen arkadaşlar var. Yurt dışında izleyenler var. Yurt içinde izleyenler var. Herkese selam olsun. Gördüğünüz gibi şöyle güzel aynamın önünde silmek istiyorum. Biraz lekelenmiş gibi. Silvia'nın bir tane bezi var. Sizler de göreceksiniz turuncu bezi. O da güzel kuruluyor, tertemiz. Bu normal bir bez. Bunu da kaynatıyorum arkadaşlar. Çok da pasaklı <laughs> birisi değilim. Herkes pasaklı zannediyor ama öyle bir halim <laughs> yok. Dağınık olabilirim normal. Çünkü ben KPSS hazırlanan iki çocuklu bir anneyim. Bazen çok zor olabiliyor. Sana herkes böyle ev hanımı olunca zaten çok da misafir gelmiyor. Arada geliyor bir iki misafir. <laughs> Onları da göstermiyorum. Onların video çektiğimden bile haberi yok. Geçen birisinin kafası da videonun <laughs> içine girmişti. Allah'ım yarabbim, çay alırken gülmekten canım. Ondan demiştim ki ya ben çekim yapıyorum, orada çekemezsin falan diye. Ama kasayla girmiş işte. Onlar da bilmiyorlar. Şu Silvia'nın bezi arkadaşlar. Ben bir tanıdığımdan aldım ve memnunum. Yani aslında mutfak silme bezi ama ben çok amaçlı her yerde kullanabiliyorum. Mopuna kadar hepsi var. Şöyle güzel bir şekilde. Çamaşırlarım katlanacak. Onları da orada görüyorsunuz. Onları da çekeceğim size. Ağır ağır yatak odama yerleşiyorum. Korkuyu yenmek gerekiyor. Kızım iyi bir kızım da kocam, eşim halen korkuyorlar. O yar ya bu depremde yemin ederim erkekler daha çok korkuyor. Herkese soruyorum. Soruyoruz böyle bir araya ediyoruz. Erkekler daha çok korkuyor arkadaşlar. <laughs> Biz kadınların annelik içgüdüsü herhalde. Çok da korkmuyoruz. Çünkü eve giren bendim, yemek yapan bendim, çay yapan bendim. Deprem korkusu çok kötü bir şey yani, ondan söyleyeyim. Halen bile şu an sallanır gibiyim. Korkuyorum. Rabbim bir daha yaşatmasın. Şu an çadırda izleyenler var beni, ben biliyorum. Yurtta izleyenler var. Bir takipçim beni yurtta izliyor. Rabbim yardımcınız olsun. Dilerim sizler de benim gibi güzel evlerinize geçersiniz. Ya benim böyle bir kitlem var ki tamam YouTube'a gelmiyor ama beni tüm sosyal medya şeylerine birkaç yerde varım ben.
Oradan geliyor. Takip ediyor herhalde, hoşuna gidiyor. Aslında insanlara <laughs> çok rahat video çekmem, çok doğal olmam. Bu yüzden ben patladım. Ama keşke YouTube'ya gelseler. Bu ayki gelirim depremzedelerim. Bu ay o geliri elde edemezsem bir ay sonraki ay o zaman da elde edemezsem daha iyi bir kazançla depremzedeler. Zaten çok da deprem bölgelerine hep yakınım. Gerek Antep, zaten Antep'te yaşıyorum da benim yaşadığım bölge çok şey görmedi, deprem görmedi. Biz depremi yaşamadı. Yani yapışanın böyle yıkılma mıkılma olmadı ama diğer yerler çok kötü arkadaşlar. Bir Adıyaman, Maraş, Malatya, Hatay'ı zaten hiç bahsetmiyorum. Hatay'da gitti. Adıyaman kalmadı. Gölbaşı kalmadı. Maraş hiç kalmadı. Onlar gibi biz yaşamadan biz de çok kötü bir gece sallanarak uyandık. Anlam veremiyorsun, bu nedir diyorsun falan. Vallahi Rabbim hepimize gösterdi. İnşallah herkes kendi hayatında bir ders çıkartır. Şu lüks yaşamlardan bir vazgeçerler. İnsanları alay etmekten, dalgadan, ondan sonra ne bileyim aşağılamadan, ben üstünüm gibi görmede, sanki kendisi dindar biz değilmişim gibi görmelerden insanlar bir vazgeçer. Ben kendi hayatımdan adapte oldum ve halen hep öyleyim. Şöyle güzel kuru yemeğimin de tarifini vereyim size. Gördüğünüz gibi ben bu şekilde yapıyorum. Konserve kullanıyorum yazdan. Onları da hatta yapmış videosunu çekmiştim. Bir yerde 6 milyon izlenen bir videoydu. <laughs> Bir yerde de 2-3 milyona yaklaştı. Birkaç yerde de yine o şekil oldu. Kitleden nereye alsam ilgisini çekti. Şöyle güzel pul biberimi, biraz da karabiber ekledim ben. Pul biberimi de Hatice Sultan'dan almıştım. Buraya yakın bir tuhafiyecisi var. Onlar satıyorlar. Kullandım, hoşuma gitti. Tekrar aldım. Ondan sonra stoklamıştım. Onu da bir videoda gösterdim. Şöyle kuru yemek çok güzel, lezzetli kurutmalıklarla yemek oluyor, ben söyleyeyim. Ben konserveyi de severek kullanıyorum arkadaşlar. Kullananlar, kullanmayanlar yorum yazabilirler. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız ne olur beni destekleyin. <laughs> Çünkü bir aydır atmaya başladım videolarım. Daha da gelecek yani. En azından verdiğim emeğin çabasını karşılığını alayım yani. Şöyle kendi reklamımı da yapayım. Keşke şu Instagram'daki var ya, o kadınlar gelse, yorum yazsa, yerden yere vursalar hiç alınmıyorum. Çünkü ben video içerik üreticisiyim. Bir yerden içerik ürettiğim için neyi nasıl yapacağım? Bak orada onu bile dikkat etmemişim. Ne yapacağımı biliyorum. Bilerek absürt bir şey attığım zaman izlenebileceğimi de biliyorum. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.